Yani bence çocuklar için gayet güzel bir yer yapılmış.
Yani çok güzel bir gün. Teşekkür ediyoruz başkanımıza. Çok sağ olun.
Burası çok ücretsiz olduğu için çok mutlu oldum.
Tüm öğrencilerimize çocuk köyümüz 15 gün ücretsiz. İlk açılış saatinde görüyorsunuz kalabalık var. İnşallah çocuklarımızın terleyecekleri, güzel vakit geçirecekleri, tamamen güvenli, kontrollü eğitim alabilecekleri, farklı oyuncaklarla oynayabilecekleri. Çünkü meslek eğitiminden, balonla terlemeden, koşma parkurlarına kadar çok farklı özellikler olan bir çocuk köyü. Balıkesir'imize hayırlı olsun.
Çok memnunum.
Eskisinden daha güzel olmuş, biraz daha ferah olmuş.
Yani çocuklar için çok güzel bir eğitim alanı bence. Ve 15 tatile girişler ücretsiz, her çocuğu buraya bekliyorum. Başkana çok teşekkür ederim.